Bundan sonra da görüşmeleri toplumun farklı kesimleriyle, Kürt siyasal partileriyle de devam edecek. Bu konuyu konuşacağız. Gazeteci arkadaşımız İrfan Aktan Skype hattımızda. İrfan merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Hemen bu meclisteki temsil edilen siyasi partilerle görüşmeleri yorumlamanı isteyeyim. Yakından takip ediyorsun. Görüşmeler büyük boyutuyla tamamlandı mecliste temsil edilen partilerle. Diğer partilerin de bazıları görüşmeyeceklerdi, açıklamışlardı zaten. Nasıl değerlendiriyorsun bu görüşmelerden ortaya çıkan sonuçları? Özellikle CHP ile ilgili kaygılı söylemlerde bulunanlar vardı. Özgür Özel'in açıklamasını bu anlamda nasıl değerlendirmek lazım?
Şimdi bir kere görüşmelerin genel seyrine bakıldığında DEM Parti ile görüşen bütün partiler olumlu bir reaksiyon gösteriyor. İşte buna Deva, Gelecek, Saadet Partisi dahil, yani sağda duran, daha önce AKP'den kopmuş veya işte AKP'nin geldiği geleneğin sahibi olan sağ partiler. CHP'nin ise pozisyonu şöyleydi aslında: Özgür Özel, Erdoğan görüşmüyorsa, randevu vermiyorsa ben de randevu vermem, vermeyebilirim yönünde bir mesaj vermişti. Yani daha işte grup başkan vekili üzerinden belki bir temsiliyetle. Fakat CHP bundan vazgeçti ve inisiyatif almayı aslında kabul etti. Böylece genel başkan düzeyinde heyette görüşme gerçekleşti. Bu şu anlama geliyor, yani CHP ki Özgür Özel de bunu ifade etti. Yani bu sürece seyirci kalan ya da işte kibirle hareket eden, hani bu reddiyeci takımı kastetmiyorum. İşte o böyle yaptıysa ben de şöyle yaparım gibi yapısal meselenin yapısal boyutuna değil, aktüel siyasi çıkar ve hesaplara odaklanan aktörlerin kendilerinin kaybedeceğini onlar da bir şekilde idrak etmiş olacak ki doğrudan inisiyatif aldı ve hatta bir adım öne de geçerek bir tür ki bunu daha önce aslında CHP yapmamıştı, bir tür sürecin garantörlüğünü üstlendiğini söyledi Özgür Özel. Yani bu iktidar bir şekilde bu süreci akamete uğratırsa değişir, biz iktidara geliriz ve biz başlatırız. Mealen söylüyorum, ifadesi buydu. Ali Babacan'ın, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın da heyetle görüşmeden sonra Erdoğan kendi pozisyonunu netleştirmeli yönündeki çağrı bence son derece isabetliydi. Çünkü şimdiye kadar aslında bütün aktörler bu sürece karşı çıkan işte faşist, militarist cenah da bu süreci destekleyen barış yanlısı, demokrat, sağdan soldan demokrat kesimler de pozisyonlarını netleştirdiler. Şu ana kadar rengini belli etmeyen, pozisyonunu netleştirmeyen tek aktör var, o da Tayyip Erdoğan. Benim tahminime göre <coughs>
Peki madem Erdoğan meselesine geçtin ama şununla birlikte de soralım. Aslında Bahçeli'nin her konuşmasında çok açıktan destek verdi. Ama diğer taraftan da bilindik söylemlerini tekrar etti. Şimdi baktığımızda bu iktidar kanadının, Cumhur İttifakı kanadının iki yönlü yaklaşımını da birlikte değerlendirmek lazım bence. Yani bazıları iyi polis kötü polis rolü biçerek değerlendiriyorlar ama sen nasıl değerlendiriyorsun bunu? Bir de gerçekten mümkün mü iktidarın iki kanadı bu konuda birbirinden farklı düşünsün ama buna rağmen de bazı adımlar atılabilsin?
aslında her iki ihtimal de söz konusu. Yani iyi polis, kötü polis rolü de söz konusu olabilir. Ama daha ötesi benim kanaatime göre, ben baştan beri böyle düşünüyordum. Erdoğan daha kısa vadeli çıkarlarına bakıyor. Kürt meselesinin çözümü, bu böylesi bir perspektif ona iktidarı yeniden bahşeder mi, ona kazandırır mı, kaybettirir mi ona bakar. 7 Haziran 2015 seçimlerin sonrasında yaptığı da buydu. Yani çözüm sürecini bitirmiş olmasının temel nedeni de ona iktidarı kaybettirmiş olmasıydı. Yani oya tahvil edemediğini düşünmesiydi. Devlet Bahçeli ise meseleye daha yapısal boyutuyla bakıyor. Elbette bir Türk milliyetçisinin teorik çerçevesini kurarak, Türk üstünlükçü pozisyondan vazgeçmeyerek, bir tür aslında o egemenlikçi pozisyondan da olsa bu meseleyi bir şekilde çözmek istediklerini, zira Kürt meselesi sürdükçe Türkiye'nin kaybettiğini idrak etmiş olarak konuşuyor. Hatta bir meclis grup toplantısı sırasında biz oy kaybetmişiz etmemişiz umurumuzda olmaz diyerek bu süreci oy veya işte seçim bazlı düşünmediklerini ortaya koydu. Erdoğan böyle bir pozisyonda değil. Çünkü yani AKP iktidarı kendisini devletin sahibi olarak görmüyor. Her ne kadar otoriter bir sistem tesis etmiş olsalar da kendilerini hala her an gidecekmiş gibi gördükleri için yapısal meseleleri çözmeye odaklı bir perspektiften ilerlemiyorlar. Şimdi bana göre Erdoğan hala şunu izliyor, siyasi partilerin ve genel kamuoyunun bu süreci gerçekten desteklediğini idrak eder ise ki şu ana kadar yaşanan o, yani bütün siyasi partiler, bazı bahsettiğim faşist, işte yeni sağcı, bunlar böyle çekirdek tabanları olan değil, işte mülteci karşıtlığı yükseldiğinde, Kürt karşıtlığı yükseldiğinde, ekonomik kriz derinleştiğinde böyle saman alevi gibi yanıp sonra çok çabuk eriyen partiler ama yani yine de sonuçta sözlerinin ve duruşlarının bir hükmü olabiliyor. Fakat bunların haricinde Türkiye ana akım siyaseti bu süreci destekliyor. Ve dolayısıyla da Erdoğan'ın yakın zamanda belki ikinci İmralı şeyinden sonra, ikinci İmralı ziyaretinden sonra DEM Parti İmralı heyetiyle görüşmesi söz konusu olabilir.
Böyle bir şey mümkün olabilir mi?
Yahut
Özellikle ben böyle bir tabloda olabilir diye düşündüğüm için soruyorum. Mutlaka olacak diye değil. Siyasi partilerin olumlu açıklamaları, özellikle de Özgür Özel'in bu sürecin arkasında bazı meclis ve şeffaflık koşullarını belirterek tabii duracağını açıklaması. Erdoğan da ya ipin ucu benden kaçıyor, bozayım gibi bir düşünceyi de beraberinde getirebilir mi? Mümkün mü?
Sanmıyorum artık bu işten geri dönen her kim olursa kaybeden olacaktır. Bu tıpkı Meral Akşener'in altılı masadan kalkıp geri dönmesi gibi olur. Dolayısıyla artık bu süreçte yani dikkat ederseniz sadece yeni sağ faşist partiler bu çözüm sürecini yeni bir sıçrama tahtası olarak işlevselleştirmek için nefret söylemini dile getiriyor ve onların zaten çözümden veya barıştan ideolojik olarak alerjileri olduğunu biliyoruz. Onların beslenme kaynağı zaten nefret söylemi ve ırkçılık. Onlar bundan vazgeçmez. Bundan büyük bir kayba da uğramazlar bu aşamada. Tabii ki Türkiye'de bir barış sağlandığında nefret söylemi Kürtlere karşı şu anda fiilen serbest tutulan ırkçı Türk üstünlükçü uygulamalar ve söylem yasaklandığında bu partiler de eriyip gideceklerdir. Fakat Erdoğan için söylüyorum veya AKP için söylüyorum. Şu Türkiye muhalefeti, ana muhalefet dahil olmak üzere Kürt meselesinin demokratik çözümü için böylesine şu ana kadar irade beyanında bulunmuşlar. Buna Erdoğan'ın çıkıp artık karşı durması ona kaybettirir. Bu çok açık.
Peki şunu da sorayım. Aslında Kürt hareketinden de gelen açıklamalar var. Başka toplumun farklı kesimlerinden de gelen açıklamalar var. Bu sürece süreç demiyorlar ama sürece evrilmesi için de toplumun geniş kesiminin katılımı gerekli diyorlar. Bugün son görüşmeden önce Babacan'la yapılan görüşmede heyet üyeleri de Sırrı Süreyya Önder de kısmen açıkladı. Selahattin Demirtaş'la görüşecekler, diğer Kürt siyasi partileriyle görüşecekler, toplumun farklı kesimleriyle görüşecekler. Bu görüşmelerin akabinde İmralı görüşmeleri de tabii yapılacak bu arada. Artık bu yaşanan tartışmalara bir çözüm sürecidir demek mümkün olabilecek mi?
Bence Kürt meselesinin çözümüyle ilgili bir süreçte değiliz henüz. Belki bir barış süreci olabilir ama bu henüz bir çözüm süreci olarak adlandırılamaz. Barışla çözüm farklıdır. Siz artık savaşmaktan vazgeçersiniz, başka yollardan çözüm aramaya başlarsınız. Bu ayrı şeyler. Şu anda bir tür barış denemesi yapılıyor ve bunun zemini yoklanıyor. Benim tahminim önemli ölçüde de ilerleme kaydedildiği yönünde. Kürt meselesinin çözümü içinse mücadele, toplumsal, siyasal mücadele devam etmek durumunda. Çünkü bu iş şöyle bir şey değil. Yani 100 yıla yayılmış derin bir toplumsal, siyasal ve iktisadi rejime dönüşmüş Türk üstünlükçü sistemin yarattığı enkazı bir şeyle, süpürge şeyiyle, hamlesiyle temizleyemezsiniz. Bu çok uzun erimli bir mücadele gerektiriyor. Dolayısıyla Kürtler ve Kürt hareketleri açısından da bana göre mücadele yeni başlıyor. Belki yöntem değişir, belki silahlı mücadeleden vazgeçilebilir. Kürtler sonuçta silaha tapmıyor ki. Kürtlerin kutsalı silah değil. Kürtlerin kutsalı barış, özgürlük ve eşitlik. Şimdi bu kutsalların peşinden çeşitli yöntemlerle ilerlenebilir. Kürtler bunu bir asır boyunca denediler de. Fakat dediğim şey şu, barış için tabii ki daha işte temel aktörler, Öcalan gibi aktörlerin inisiyatif alması tabii tarihi bir önemde ama çözümü Bir bütün olarak Kürt siyasi aktörleri, Türkiye'deki siyasi aktörler, toplumsal kesimler, insan hakları savunucuları, akademisyenler, biz gazeteciler, yani bu herkesin, çözüm herkesin el atması gereken bir vazifeyken barışın yol ve yöntemleri biraz daha farklı. Belki de aslında bu yüzden de mevcut süreç 2013-15'ten farklı olarak çözüm süreci ismiyle adlandırılmıyor. Belki de o yüzden işler, tırnak içinde söylüyorum, daha hızlı ilerliyor. Fakat bu aceleye mi getiriliyor yoksa hızlı mı ilerliyor? İkisi onlar da farklı. Yani aceleye getirmek istedikleri açık, yani her iki tarafında. Çünkü sürecin provoke edilmesi, zehirlenmesi çok kuvvetle muhtemel. Bakın daha dün Abdullah Öcalan'la ilgili son derece ucuz, çirkef bir medya kampanyası başlatıldı. Zannedersiniz Öcalan'ın ev, evlilik, işte bu tür, yani bütün teorik temellerini bununla ilgili eleştirinin üstüne kurmuş bir teorisyene.
Bu kez ama ilginç bir şey vardı o kampanyada. Kürt hareketinden, Kürtlerden önce özellikle bu süreçte görüşülen diğer kesimlerden, gazetecilerden de çok ciddi tepkiler geldi. Yani bu insanların bu kampanyayı özellikle düşmanlığı geliştirmek ve bu yaşanan tartışmalara sekte vurmak için öne sürüldüğü belirtildi. Yani o da bir yanıyla belki olumlu bir yaklaşımdı. Ne dersin?
Tabii çünkü artık Öcalan'ın buradaki hayati önemi idrak edilmiş durumda. Aslında Kürtler hep bunu vurguluyordu. 9 yıldır Kürtler sokaklarda, işte bütün siyasi mecralarda Öcalan'ın tarihi önemini vurguluyordu. Öcalan'ın sadece bir kişiden ibaret olmadığını, bir temsiliyet mekanizması, bir temsiliyet makamı olduğunu söylüyorlardı. Evet. Ama baskıcı pratikler bunu yaygınlaştırmayı engelliyordu. Hatta şunu söyleyeyim, siz demin bahsettiniz, işte Kürt hareketinden de çeşitli açıklamalar var diyorsunuz ya. Türkiye mesela hali hazırda şu anda daha birkaç gün önce Kürt medyasının sosyal medya hesaplarına karalama getirildi. Hala Kürtlerin sesinin ve kurdukları tahayyülün aktarılması böylesi bir süreçte bile engellenmek isteniyor, engellenmeye çalışılıyor. Bitiriyorum. Bir başka şey de şu. Bakın Az önce bahsettiğim hizipler eğer iktidar inisiyatif almaz ve bu süreci zehirlemek isteyen savaş yanlısı, çatışma yanlısı, militarist kesimleri dizginlemez ve barışı toplumsallaştırma çabasına destek vermezse bu sürecin akamete uğraması elbette yeni bir yıkıma neden olabilir ama bu yıkımın altından sadece Kürtler kalmaz. Türkiye çok daha otoriter ve belki totaliter bir sisteme dönüşür. Bunun altında şu anda bu sürece mütereddit yaklaşan bazı Kemalist, laik Kemalist kesimler de kalır. Onlar da özgürlüklerinden kaybedecekler. Onlar da yaşam standartlarından mahrum kalacaklar. Dolayısıyla bu herkesin meselesi. Bunu vurgulamak istiyorum.
35 yıllık gazeteciliğimde ve belki de 50 yılı bulan siyasetle haşır neşir oluşumda hep gördüğüm şu oldu. Çözmeyenler hep çözüldü. Çözüle çözüle de bugünlere kadar geldi. Hep birlikte takip edeceğiz. İrfan, çok teşekkürler. Sağ ol, zaman ayırdın.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımıza katıldın.
İyi yayınlar.
Sağ olasın.